Şimdi yanlış hatırlamıyorsam bu İsra ve Miraç olayları 2022 MSÜ'de soruldu. Yani bu sene yüksek ihtimalle sorulmaz ama yine de şey yapalım. İsa Peygamber Efendimizin Allah tarafından Mekke'deki Mescid-i Haram'dan Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya ışınlanması diyor. Işınlanması yazmışım ben. Miraç'ta ne oluyormuş? Bunun devamı gibi düşünün. İsra'nın devamı Miraç. Burada Miraç'ta ne oldu? Namaz farz kılındı. Bir de şuna bakın. Ranuna Vadisi'nde ilk cuma namazı kılındı. İlk hutbe de aynı şekilde bu zaman oldu. Sonra Kuba Mescidi yapılmış. Sonra Hudeybiye Anlaşması'nın ne oldu diye sorabilir. Hudeybiye Anlaşması'nda 10 yıl boyunca iki taraf ne oldu? Barış Anlaşması imzaladı. Şimdi ismet günahsız demek. Fetanet, ben bunu şeyle felaket zeki diye yazdım. Sıdk söz tutmak. Bir de şu Kur'an'ın şeyi olması var. Çoğaltılması olayı var. Hazreti Ömer Kur'an'ın çoğaltılması fikrini ortaya atıyor. Ortaya atıyor sadece. Hazreti Osman gidip çoğaltıyor. İhlas, samimiyet bu denemelerde çok çıkar. İhsan da aynı şekilde çok çıkıyor. Neymiş? Namazın şartları hadesten taharet, abdest almak, necasetten taharet, namaz kılınan yerin temiz olması. Zaten taharet temizlikle alakalı bir şey. Setrabet kapatmak, bir yerleri kapatmak. İstiklali kıble, kıbleye yönelmek, vakit vaktinde kılmak, niyet, niyet etmek. Namazın farzları iftitah, tekbir, Allahu Ekber demek, kıyam, kıbleye doğru ki bak kıblenin k'si, kıyamın k'si işte. Kıraat, namazın başında Fatiha okumak, kaydı ayrı de namazın sonunda ettehiyyat okuyacak kadar oturmak. Ettehiyyat okumak değil, oturmak sadece. Bu de detay bunlar biraz. Geçelim Allah'ın sıfatları, zati sıfatlar, Allah'a mahsus olanlar. Vücut, kıdem, beka. Şimdi kıdem ezeli demek, beka da bakiden geliyor. Sonsuz, baki sonsuz demek. Bu da beka da ebedi demek işte. Kıdem de ezeli, başlangıcı yok demek yani. Vahdaniyet bir olması, muhalefetül lil havadis de kimseye benzememesi. Kıyam bir nefsihi, nefisten geliyor. Varlığı için kimseye ihtiyaç olmaması. Subutu sıfatlar da başkalarında da olan sıfatlar demek. Şimdi şurada bir anlamlar var. Şecaat, cesaretlilik, yiğitlik demek. İtikas, inanç esasları filan bilim dalıymış. Fıkıh sonradan ortaya çıkan, Peygamber Efendimiz'den sonra ortaya çıkan sorunlara çözüm olarak getiriliyor. Evlilik, boşanma vesaire konularda şey yapılıyor. Şimdi buraya geldik. Hanefi mezhebi İmam Ebu Hanife. Adı üstünde abi. Hanefi, Hanefi. Bak Şafii mezhebi Eşşafi. Hanbeli mezhebi Hanbel. Caferi mezhebi Caferi. Anladınız mı? Çok kolay bu. Yesevilik, Yesevilik Ahmet Yesevi. Bak Yesevi, Ahmet Yesevi'nin Yesevisi Yesevilik. Sade anlaşıl ne yazıyormuş? Sade anlaşılır. Ha, şiirlerin toplandığı Divan-ı Hikmet var. Ahmet Yesevi'nin eserini sorabilir bak. Divan-ı Hikmet.
Yani sorar, niye sormasın? Kadirilik, Abdülkadir Geylani, Nakşibendilik bunlar biraz zor. Mevleviliği sorar Mevlana çünkü Mevlana Celaleddin Rumi eserleri Mesnevi çok kesinlikle bilin, Mesnevi ve Divanı Kebir sorar yani. ÖSYM geçen sene şey sordu, kolay da değil. Ebu Hanife asıl adı Numan bin Sabit. Eseri Fıkhı Ekber. Maturidilik gelmiş işte. Şafii mezhebi Muhammed bin İdris. Filistin'de Gazze'de doğumlu. Yani ÖSYM bu Filistin olayını biraz MSÖ'de de sordu. Yine sorabilir yani Şafii mezhebi şey işte gördüğünüz gibi. Eseri varmış Risale. Ahmet Yesevi Türk tasavvufunun öncüsü. Divan-ı Hikmet. Abi Divan-ı Hikmet Ahmet Yesevi. Bunu bilin yani kesinlikle. Ahi Evran'ı sordu mesela bu sene. Aynen. Ahi Evran mıydı? Ahilik Teşkilatı'nın kurucusu. Aynen. Esnafın piri. Hacı Bektaşi Veli'ye geliyoruz abi. Müslümanlara çok yardımcı olmuş. Bu da Yeniçeri'nin piri. Abi bak bunu sorabilir yani Yeniçeri'nin piri. Makala adlı eseri var. Yunus Emre Türk tasavvufunun en büyük şairlerinden, Türkçe'ye çok sade kullanmıştır. Hacı Bayram Veli de Anadolu'da ilk Türk tasavvufu neymiş? Çiftçilik yapmış. Bir de şunu göstereyim size. Hüsnü zan, iyi fikir besleme, haset, kıskançlık, tecessüste gizli taraflarını araştırmak.